Selamlar. Bildiğiniz üzere Volta'ların orta menteşesinde kırılma sorunları yaşandı. Ben de bu orta kısmı neyle yapıştırabilirim diye düşünürken piyasada İran yapıştırıcısı, metal yapıştırıcı, ikiz tüp, Arap yapıştırıcısı gibi isimlerle satılan bu ürünle bir deneme yapmaya karar verdim. İlk aşamada arka bagajı yapıştıracağım. Bu parça kargoda kaynak yerinden kırılmıştı. Bunun üzerinde bir deneyelim, başarılı olursa menteşeyi de yapıştırırız. İki tüpü eşit oranda karıştırıyoruz. Uygulama yapılacak yerin temiz olması önemli. 4 dakika içinde yapıştırmamız gerekiyor. 1-2 saatte kuruyormuş ama ben bir gün bekledim.
Asude otur bakalım. Aha. Çekildi mi kırılırken?
Kıracak dedim baba, sen kırdın.
Şurayı çek kızım güzelce. Tamam, kırdık.
Başta iyi görünüyordu ama biraz zorlayınca hemen kırıldı. Belki fazla sürsek daha çok dayanabilirdi. Menteşede uygulamaya elverişli mi diye test etmek istediğim için özellikle fazla sürmedim ama yeterliydi. Bana kalırsa orta kısımdaki menteşe üzerine binen yükü karşılaması mümkün değil. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.